Tosun Paşa, Yeşilçam'ın unutulmaz dönem komedilerinden biridir. Osmanlı Sarayı entrikalarını kapıcıların komik dünyasıyla buluşturan bu nostaljik film, izleyene kahkaha dolu anlar yaşatıyor. Dönemin kostümleri, ezber bozan esprileri ve renkli karakterleriyle Tosun Paşa, izleyiciye geçmişten taze bir parça sunuyor. Hazır olun, Tosun Paşa ile geçmişe keyifli bir yolculuğa çıkıyoruz. Oyuncu Adile Naşit, 17 Haziran 1930 İstanbul doğumlu Naşit, Türk tiyatro, sinema ve dizi oyuncusudur. Nesli Çölgeçen filmlerinde Nadide Hala tiplemesiyle hafızalara kazınan Naşit, 11 Aralık 1987'de İstanbul'da 57 yaşında vefat etmiştir. Filmografisinde 80'inin üzerinde yapım bulunan Naşit, çoğunlukla neşeli anne rollerini ustalıkla canlandırmış ve sıcak üslubuyla izleyicinin sevgisini kazanmıştır. Oyuncu Akil Öztuna. 10 Ocak 1905 Ankara doğumlu Öztuna, Türk asker ve sinema oyuncusuydu. 1974'te sinemaya adım atan Öztuna, kısa kariyerinde Hababam Sınıfı serisi ve Tosun Paşa gibi filmlerde rol aldı. 1976'da Tosun Paşa setinde deveden düşerek ağır yaralanan sanatçı, kaldırıldığı hastanede ertesi gün 71 yaşında hayatını kaybetmiştir. Trajik ölümü dönemin basınında geniş yankı bulmuş, Hababam Sınıfı ekibi tarafından saygıyla anılmaktadır. Oyuncu Ayşen Gruda, 22 Ağustos 1944 ya da 30 Kasım 1945 İstanbul doğumlu Gruda, 1960'lardan itibaren Türk tiyatro ve sinema oyuncusu olarak tanındı. Domates Güzeli lakaplı Gruda, pek çok Yeşilçam filminde rol almış, 23 Ocak 2019'da İstanbul'da pankreas kanseri nedeniyle 74 yaşında vefat etmiştir. Uzun kariyerinde sayısız film ve dizide yer alan Gruda, 2019 yapımı Paris'in Sırrı filmiyle sinemaya veda etti ve Türk sinemasına neşe katan performanslarıyla hatırlanmaktadır. Oyuncu Bilge Zobu. 7 Eylül 1932 İstanbul doğumlu Zobu, Türk tiyatro ve sinema oyuncusudur. 2006'da İstanbul Şehir Tiyatrolarından emekli olan Zobu, emekliliğine rağmen ara sıra konuk oyuncu olarak sahne çalışmalarına devam etmektedir. Sinema ve tiyatroda çok yönlü rolleriyle bilinen Zobu, Yeşilçam'ın eskimeyen simalarındandır.
Uzun yıllar medyadan uzak kalan Zobu, saygın bir sanatçı olarak hatırlanır. 2024 itibarıyla 92 yaşında olan Zobu'nun sinemadaki son rolü 2007 yapımı Beyaz Melek filmindedir. Oyuncu Ergin Orbey, 14 Ağustos 1936 İstanbul doğumlu Ergin Orbey, Türk tiyatro yönetmeni, oyuncu ve senaristi. Devlet Tiyatroları Genel Müdürlüğü de yapan Orbey, 18 Temmuz 2012'de Ankara'da 75 yaşında hayatını kaybetmiştir. Ankara Üniversitesi ve Anadolu Üniversitesi'nde öğretim üyeliği yapmış olan Orbey, uzun yıllar sahne çalışmalarını sürdürmüş ve Türk tiyatrosunun saygın isimlerinden biri olarak hatırlanmaktadır. Oyuncu Kemal Sunal, 10 Kasım 1944 İstanbul doğumlu Kemal Sunal, Türk sinema komedyenidir. Yeşilçam'ın en sevilen karakterlerinden Sunal, Hababam sınıfının Şaban'ı olarak ünlenmiş. Sonraki yıllarda Süt Kardeşler, Tosun Paşa, Davaro, Zübük gibi filmlerde başrol oynamıştır. 2000 yılında çekimleri süren Balalayka filminde geçirdiği kalp krizi sonucu 55 yaşında hayatını kaybetmiştir. Türk komedi geleneğinin efsanevi ismi olan Sunal, geride kahkahalarla dolu anılar bırakmıştır. Oyuncu Müjde Ar, 21 Haziran 1954 İstanbul doğumlu Müjde Ar, halen aktif sinema ve dizi oyuncusudur. 1974'ten beri sahnede ve ekranda olan Ar, özellikle 1980'lerde cüretkar rolleriyle tanınmış. 2018 yapımı Netflix dizisi Şahsiyet ile geniş kitlelere ulaşmıştır. Modern Türk kadınının çok yönlü portresini canlandıran Ar, sayısız projede yer almış ve günümüzde 70 yaşında aktif olarak çalışmalarını sürdürmektedir. Oyuncu Oktar Durukan, 6 Ekim 1938 İstanbul doğumlu Oktar Durukan, Türk sinema karakter oyuncusuydu. Genellikle sert adam rolleriyle tanınan Durukan, Kemal Sunal ve Şener Şen gibi ünlü oyuncularla pek çok filmde yan rollerde yer almıştır. Kariyerine 1966'da başlayıp 2005'e dek aktif kalan Durukan, 20 Eylül 2007'de 68 yaşında hayatını kaybetmiştir. Türk sinemasının tanınan yüzlerinden biri olarak anılan Durukan, oynadığı karakterlerle izleyicide iz bırakmıştır. Oyuncu Şener Şen, 26 Aralık 1941 Adana doğumlu Şener Şen, Türk tiyatro ve sinema oyuncusudur. 1960'lardan itibaren sayısız filmde rol alan Şen, 2024 itibarıyla 83 yaşında halen aktiftir. Son filmi 1917 yapımı Yol Ayrımı olmuştur. Unutulmaz karakterlere hayat veren Şen, Türk sinemasına mizah ve derinlik katan saygın bir sanatçıdır.
Kariyeri boyunca birçok ödül kazanmış ve günümüzde eserleri izleyicilerce beğeniyle anılmaktadır. Oyuncu Tuncay Gürel, Küçük Enişte. 7 Ağustos 1939 Yalova doğumlu Gürel, Türk tiyatro ve sinema oyuncusuydu. Hababam Sınıfı serisi ve Tosun Paşa gibi filmlerle tanınan Gürel, ayrıca uzun yıllar radyo programcılığı yapmış, seslendirme sanatçısı olarak da görev almıştır. KOAH nedeniyle 29 Ağustos 2014'te 75 yaşında vefat eden Gürel, Türk mizahının unutulmaz yardımcı oyuncularındandır. Oyuncu Zihni Göktay, 2 Aralık 1945 İstanbul doğumlu Zihni Göktay, 79 yaşında bir tiyatro ve sinema oyuncusudur. 1973'ten beri İstanbul Şehir Tiyatrolarında görev yapan Göktay, Tosun Paşa ve Hababam Sınıfı serisi başta olmak üzere pek çok yapımda rol almıştır. Uzun kariyeri boyunca başarılı seslendirmeleri ve karakter rolleriyle tanınan Göktay, Türk tiyatrosunun değerli emektar isimlerindendir.